Sevgili TV8 izleyenleri, 8'de Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz uroloji uzmanı operatör Doktor Levent Özçakır hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim.
İlk sorumu soruyorum hocam. Prostat nedir, ne işe yarar?
Prostat, idrar kesesinin çıkışında, işeme kanalının başlangıcındaki bir bez. Yaklaşık kestane büyüklüğünde ve cinsel ilişki esnasındaki meni yollarını oluşturan ve meniye salgı veren bir organ.
Peki hocam, prostatın ne tür hastalıkları vardır?
Prostatın belli başlı 3 tane ana hastalığı var. Bunlardan bir tanesi prostat iltihabı. Prostat iltihabı tedavisi medikal, yani ilaçlarla tedavi ediyoruz. Ancak bazı durumlarda hastalar çok sık enfeksiyona bağlı kronik prostatte olabiliyorlar. Onlar biraz daha sıkıntılı hasta grubu. Daha uzun süreli antibiyotik kullanması gerekiyor. Daha uzun süreli kendilerine iyi bakmaları gerekiyor. Bunun bilinen en iyi, en bildiğimiz ikinci gördüğümüz hastalığı prostatın büyümesi, iyi huylu büyümesi. Biz buna benign prostat hiperplazisi diyoruz, BPH.
Evet.
Ve bir diğeri de prostat kanseri.
Peki hocam, prostat büyümesi olan hastaların şikayetleri nelerdir?
Prostat büyümesi olan hastalarda öncelikle idrarın rahat yapamama, ince kısık yapma, kesik kesik yapma, sık sık tuvalete gitme, tuvaletin tam bitmemiş hissi, idrarın sonunda hafif damlatma, bu tür şikayetler olur hastalarda.
Evet. Peki prostat tedavisinde neler vardır?
Şimdi biz öncelikle hastanın tanısını koymamız gerekiyor. Hastalar bize bu şikayetlerle geldiğinde biz hastalara bir ultrasonografi isteriz. Bir PSA adını verdiğimiz bir kan tahlili isteriz. Bize prostat kanseri için belirleyici bir hormondur. Hastalardan bir üroflometre adını verdiğimiz bir işeme testi isteriz. Biz bununla hastanın şikayetlerinin ne kadar olabileceğini veya bu durumun hastalarda bir idrar kesesinde veya böbrekte bir bozukluğa yol açıp açmadığını ona göre bir önce tanısını koyarız. Eğer tanımız bizim iyi huylu bir prostat büyümesi, yani BPH ise ve hastanın eğer şikayetleri hafif düzeyde ise biz bu hastaları takip ediyoruz.
Evet.
Hiç ilaç vermeye gerek yok. Ama hastanın şikayetleri orta düzeyde veya ileri düzeyde ise öncelikle bir medikal tedavi veriyoruz. Hastaların şikayetlerini tekrar kontrol ediyoruz ve hastanın şikayetlerinde eğer düzelme varsa ilaçla da biz bu hastaları devam edebiliriz. Ama bazı durumlarda hastanın şikayetleri çok ileri durumda. Artık ilaç yeterli gelmiyor.
Hastalarda idrarda kanama sebebi oluyorsa prostat veya hasta idrarını yapamayıp artık bir sonda ihtiyacı doğduysa veya hastanın rezidüel idrar dediğimiz mesanesini boşaltamayıp büyük bir kısmı idrar kesesinde kalıyorsa, beraberinde eğer bir idrar kesesinde taş varlığı varsa bu tür hastalarda artık ameliyatı düşünmeye başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki hocam, prostat büyümesi ameliyat seçenekleri nelerdir?
Prostatı büyük olan hastalarda ve artık ameliyat düşünüyorsak bu hastalarda öncelikli olarak endoskopik ameliyatlar var.
Hı hı.
Bu endoskopik ameliyatlar içerisinde en çok yapılanı tur prostat adını verdiğimiz kalem gibi bir aletle içeriye girip içeriden prostat dokusunu küçük parçalar şeklinde keserek çıkartma işlemi.
Hı hı.
Veya bunun lazerle yapılan çeşitleri var. Çok farklı seçenekler var aslında. Prostatik stentler var veya prostat içerisinde bazı madde enjeksiyonları var.
Evet.
Bunların hepsi tabii hekimin kendisi değerlendirmesine göre tedavi seçeneklerinde ameliyat seçenekleri değişebilir. Bir de tabii açık ameliyat seçeneği de var. Ama açık ameliyat çok büyük bir prostatsa, beraberinde başka problemler de varsa açık ameliyat seçeneği de her zaman elimizde mevcut.
Mevcuttur. Peki hocam, biraz önce prostat kanseri dediniz. Prostat kanseri tanısını nasıl koyuyorsunuz?
Prostat kanseri erkeklerde geç belirti verir.
Hı.
Eğer belirti veriyorsa hastalık artık ilerlemiş demektir. Prostat kanseri tanısını biz bir kan tahlili, PSA adını verdiğimiz kan tahlilindeki değerlerine bakarız.
Hı hı.
Bir diğeri de elle bir rektal muayene ile prostat muayenesini yapar.
Hı hı.
Bu ikisiyle bir prostat kanseri ön tanısını koyabiliyoruz. Eğer bizi prostat kanseri yönünde bir ön belirtimiz varsa, ön şüphemiz varsa bu hastalardan gerekirse biyopsi yapılabilir.
Hı.
Bu ultrason eşliğinde de yapılabilir, MR eşliğinde de yapılabilir. Ve oradan bir patoloji sonucu aldığımız parçaları biz patolojiye gönderiyoruz.
Hı hı.
Oradan bize patoloji sonucu gelir. Bu şekilde hastalara prostat kanseri tanısını koyarız.
Peki hocam, prostat kanserinde tedavi önerileriniz nelerdir?
Şöyle, her hastalıkta olduğu gibi prostat kanserinde de mühim olan erken evrede yakalamak. Yani hastalığı prostatın kendisinde sınırlıyken, organda sınırlıyken yakalamak.
Doğru. Evet.
Eğer erken evrede yakalarsak hastalar ameliyatla bundan tamamen de kurtulabilirler. Ama daha geç dönemlerde eğer hastalık çevre dokulara veya daha uzak yerlere yayılım yapmışsa tedavi seçeneklerimiz tabii farklılaşıyor. Eğer sadece organa sınırlıysa radikal prostat ameliyatı dediğimiz prostatın çevresindeki kapsülle beraber çıkartılması ameliyatı yapılır.
Eğer daha uzak yerlere yayılım varsa o zaman hormonoterapi veya kemoterapi seçeneklerini, hatta radyoterapi de bunların içerisinde, tedavi seçenekleri içerisinde vardır.
Hı.
Ama tabii burada prostat kanserinin tipi de önemli.
Tabii.
Yayılımı ve tipi çok önemli. O yüzden prostat kanserinin erken tanısını koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Zaten biz eğer 50 yaşın üzerindeki erkeklerde, eğer ailede bir prostat kanseri öyküsü varsa 40 yaşın üzerinden itibaren erkeklerin yılda bir kere üroloji muayenesine gelmesini istiyoruz.
Hı. Muayene olması gerekiyor.
Bunlardaki en büyük amacımız da erken tanıyı koyabilmek.
Evet. Hocam prostat hastalığında hastalar erken tedavi olmazlarsa ne gibi sorunlarla karşılaşırlar?
Şöyle ki prostat hastaların idrar yapmasını zorlaştırıp güçleştirdiği için idrar kesesi normal çalışması gerekenden çok daha fazla kendisini kasmaya çalışır.
Hı.
İdrarı dışarı boşaltmak için habire daha yüksek, daha yüksek bir şekilde kasmaya çalışacağı için bir süre sonra idrar kesesinde bozulmalar başlıyor.
Hı. Hı.
Dolayısıyla hasta eğer idrar kesesi bozulursa, yani eski gevşeme ve kasma özelliğini eğer kaybederse, hastalar tedavi olsalar dahi, ondan sonra ameliyat olsalar da istediğimiz kadar başarıyı elde edemiyoruz. Çünkü artık idrar kesesinin o idrarı doldurma ve boşaltma problemleri başlıyor. O yüzden bu tür hastalarda çok geç kalmadan bir ilaç tedavisine başlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Daha geç dönemde hastalarda bu sefer boşalamayan idrar bir süre sonra böbreklere vurmaya başlıyor. Yani böbreklerde hidronefroz gelişiyor.
Hı.
Bu da hastalarda böbrek yetmezliğine kadar gidebiliyor. Buraya kadar bu duruma düşmemek gerekir. Buralara kadar gelmeden mutlaka hastalarımızın biz üroloji uzmanlarına başvurması gerekiyor.
Evet. Hocam prostattan korumanın yolları var mı?
Aslında genel sağlık kriterleri var. Öncelikle tabii düzenli bir yaşam, sağlıklı beslenme, kilo almamak.
Hı hı.
Bunlar genel olarak prostat sağlığı için önemli. Tabii bundan aslında tam olarak korunacak herhangi bir şey yok.
Hı.
Bunun daha çok genetik geçişi çok önemli. Yani ailesinde prostat olanlarda prostat hastalıklarının görülme olasılığı daha yüksek.
Hı. Hocam prostatın büyüklüğünde tedavinin bir önemi var mıdır?
Evet, şöyle aslında prostatı küçük olup çok şikayet olan hastalar olabildiği gibi prostatlarının çok büyük olup da hiçbir şikayet olmayan hastalar da var.
Hı hı. Hı.
Burada mühim olan hastanın idrar yaptığı o prostatın içindeki kanalın genişliği aslında. Bize hastaların bu şikayeti bize bu şikayetle geliyor hastalar yani.
Hı.
Eğer prostatı küçük dahi olsa, eğer o içerideki kanalı daraltıyorsa O hasta bize bir şekilde gelecektir. Şöyle ki burada aslında en büyük şey hastanın tedavi planlamasında oluyor. Prostatın küçük ya da büyük olması bize ameliyatın şeklini etkiliyor. Yani hangi ameliyatı hangisine yaparız o daha çok etkili. Tabii ki çok büyük prostatlarda lazerle olan prostat ameliyatları daha uygundur. Veya açık ameliyat daha uygun olabilirken biraz daha küçük, işte yaklaşık 100-120 gramın altındaki prostatlarda o tur prostat adını verdiğimiz kapalı içeriden kazımayla çıkartılan ameliyatlar daha etkili oluyor.
Evet. Hocam genel olarak izleyicilerimize üroloji ile ilgili önerileriniz nelerdir?
Şöyle ki eğer 50 yaşın üzerindeyseniz, erkek hastalar için söylüyorum, mutlaka bir üroloji uzmanına başvurun. Bir prostat muayenesi ve bununla ilgili bir kan tahlilini mutlaka yaptırın. Yılda bir kere erken tanı, prostat kanserinin erken tanısı için çok değerli ve tabii prostat hastalıklarının tedavisinde de erken başlamak açısından çok önemli. Bunun dışında eğer cinsel yolla bulaşan herhangi bir hastalık için şüpheniz varsa, karşı cinse de böyle bir hastalığı bulaştırma riskiniz olduğu için mutlaka tedavi olmanız gerekiyor. Mutlaka hekime başvurmalısınız. Bir diğeri testislerle, yani erkeklerdeki yumurtalıklarla ilgili problemlerde herhangi bir şekil değişikliği, bir sertlik, şişlik durumu varsa mutlaka hiç zaman kaybetmeden üroloji uzmanına gidin. Bunun altında yatan pek çok sebep olabilir ama özellikle testis kanserlerinin erken tanısı için çok değerli doktora, hekime bir an önce ulaşmanız. Veya testis torsiyon adı verdiğimiz daha çok böyle ergenlik çağındaki çocuklarda testisin kendi etrafında dönüp testisin kanlanmasının bozulup saatler içerisinde testisin tamamen nekroza gitmesi, yani testis artık alınması durumuna karşılaşıyoruz. Yine çocuklarda yeni doğan döneminden itibaren inmemiş testis olabilir. Ailelerin çocuklarını mutlaka kontrol etmesi gerekiyor. Her iki yumurtasının da skrotum adını verdiğimiz o torbanın içerisinde olması çok değerli. Çocukların işeme kanalının penisin ucunda, normal yerinde olması gerekiyor. Lütfen onlara da dikkat etsinler. Tabii çok önemli bir konu daha var. Kanlı idrar yapma. Çok ağrısız, hiçbir şikayeti olmadan idrarda bir kanama olabilir ve bir süre sonra da geçer. Hastalar herhangi bir şey olmadığını düşünebilirler ama altından mesane tümörü dediğimiz, yani idrar kesesinin kanserleri veya böbrek kanserinde çıkabileceği durumlar mevcut. O yüzden eğer idrarınızda bir renk değişikliği varsa Lütfen bir üroloji uzmanına en kısa sürede başvurun. Evet. Erken tanı bizim için çok önemli. Sizin hayatınızda daha sonrasındaki daha rahat yaşamanız için çok önemli.
Kesinlikle.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sevgili TV8 izleyenleri, 8'de Sağlık'ta konuğumuz uroloji uzmanı operatör doktor Levent Özçakır hocamızdı. Ve kendisi bize prostat nedir, tedavileri nelerdir bunlardan bahsetti. Bizden ayrılmayın.